Üç gibi bir ses deneme, evet. yap ama deneme. Çalış çalış beni yeme. Çok tatlısın ama belene Boş gelemem çünkü artık olduğum fenomen. mı print mi bilemem. Size cam, bağımsızım e menemen. Size var var, bize yok yok. Çektim yine TikTok, çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Size var var, bize yok yok. Çektim yine TikTok, çaldı kapı ding dong bir var ama bir yok Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezbiyar bekir yoluna Kız çok mu gitti zoruma Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezbiyar bekir yoluna Kız çok mu gitti zoruma Bana ne diyorlar evet. Yer bakkalıyım diyorum inanmıyorlar Allah Allah. Ne yapayım oğlum koynumda karpuzlanma mı gezeyim Bilimle <laughs> yerim